Arkadaşlar artık emeklerimizin karşılığını alma zamanı geldi. Sınav yaklaştı. Son taktikleri ve hatırlatmaları gözden geçirelim. Bu da çok önemli. Sınavda sizi çok rahatlatacak. Şimdi birincisi sınavdan önceki kısım. dört maddede işleyeceğim. İlki bu. Sınav giriş belgenizi ve kimlik belgenizi son ana bırakmayın. Önceden hazırlayın arkadaşlar. Elinizin altında bulunsun. Ve sınava gireceğiniz okulu bence mutlaka gidip görün. Yani evden okula kaç dakikada gidiyorsunuz? Okulun yeri neresi? Gerçekten gidip okulunuzu görün. Okulu görmek insanı rahatlatıyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Sınav sabahı o e, telaşa kapılmayın arkadaşlar. İkincisine düşünceleri boş verin artık. Yani acaba yeterince çalıştım mı, çalışamadım mı? Sınav kolay mı gelir, zor mu gelir? İstediğim puanı alır mıyım, alamaz mıyım? Boş verin bunları ya. Hiçbir önemi yok artık. Kafanızı tamamen boşaltın. Sınavın kolay ya da zor gelmesi gibi bir durumda yok. Öyle şeyleri de boş verin. Kolay gelirse herkese kolay, zor gelirse herkese zor. Dolayısıyla senin için değişen bir şey olmayacak. Sıralamada bir değişiklik olmayacak arkadaşlar. Bunu unutmayın. Artık düşünceleri sallıyoruz. Hiçbir önemi yok artık. Gelelim sınav anına. Sınav anında önemli bir şey söyleyeceğim. Bir kere her türlü senaryoya hazır olun. Nasıl yani? Yani sana verilen kitapçıkta ilk başta kolay sorular gelebilir. Sen tıkır tıkır rahat çözebilirsin. Bu sana artı motivasyon sağlar. Ama ola ki ters oldu ve sana gelen kitapçıkta önce zor sorular oldu. Moralini bozma. Tamam mı? Canını sıkma. Turlama taktiğiyle yapamadıklarını geç, tekrar dönersin. Unutma. İlk baştaki atıyorum beş on sorudan yapamadığın çok soru olabilir. Ama arkalarda seni bekleyen yapabileceğin çıtır çerez süper sorular da var. Onları düşünerek motive ol ve onlara yönel. Önce onları çöz istersen, sonra yapamadıklarına tekrar bakarsın. Bu seni motive eder. Ve şunu da unutma. Sınavda mutlaka yapabileceğin ve yapamayacağın sorular var. Dolayısıyla bütün soruları yapmak zorundaymışsın gibi de hissetme. İlla ki yapamadığın olacak, yanlış yapacaksın, takılacaksın. İşte birkaç sefer düşüneceksin. Yani sınav anında eyvah bir şeyler kötü mü gidiyor, ters mi gidiyor diye telaş, endişe gelebilir. Gelirse hiç merak etme, o birazdan gidecektir. Yapabildiğin sorulara geçince motivasyonun artacak, kendine güvenin artacak ve şunu bileceksin: ben hata yapma hakkına da sahibim. Ben yanlış yapma hakkına da sahibim. Ben çok iyi bir üniversite ve bölüm kazanmak için full çekmeme gerek yok ki. Benim hata hakkım var. Bu joker sizi çok rahatlatacak arkadaşlar. Bu joker e, şeyi, cümleyi sınav anında sıkıldığınızda, daraldığınızda kullanabilirsiniz. Kendinize hatırlatabilirsiniz. Zaten sınavda biraz süre artışı da oldu bu iki bin yirmi sınavında. O da sizi rahatlatacak. Peki sınavdan sonra T Y T ile A Y T arasında bir geçiş günü var biliyorsunuz. O geçiş gününde moralinizi bozmamak, canınızı sıkmamak için çok fazla T Y T'yi düşünmeyin artık. A Y T'ye odaklanın. Zaten T Y T sınavın yüzde kırkı, A Y T yüzde altmışı. Güzel ve iyi bir bölüm, iyi bir okul kazanmanın yolu zaten A Y T'den geçiyor. O yüzden T Y T'den çıktıktan sonra sınavın çok berbat geçti, çok kötü geçti. Ya boş versene. O yüzde kırkıydı. Asıl yüzde altmış seni bekliyor. Zaten çok iyi ya da çok kötü geçtiğini o an anlayamazsın. Gerçekten bazen ben de sınavlara giriyordum. Sınav çok zor geçti diye düşünüyordum ama sonuçlar bir geliyordu, öyle değil. O biraz sınav psikolojisi. Sınavdan sonra aynı sorulara baktığınız zaman daha kolay geliyor, daha rahat çözüyorsunuz. Neden? Çünkü sınav anında zor hissiyatı daha baskındır. Halbuki o kadar zor değildir aslında o. Sınav anında öyle hissedersin. O yüzden moralini bozma. Sınav sana çok zor gelebilir. Çok zorlanıyor düşünebilirsin.
Boş ver düşünceleri. O an soruya odaklan, çözmeye çalış, cevabını ver ve diğerine geç. Bu. Ben soruyu okurum, cevabımı verir, diğerine geçerim. Bana ne zor mu kolay mı, bana ne doğru mu yanlış mı? Geç onları. O düşüncelerden kurtul. Diğer soruyu oku, güzel bir şekilde mantıklı cevabını ver ve diğerine geç. Yöntemin hep bu olsun. Sakın doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Geç onları geç. Her yaptığını doğru gibi olumlu düşün, kendine olumlu motivasyon ver. Ve sınavdan sonra, T Y T'den sonra da çok fazla T Y T'yi düşünme, A Y T'ye odaklan diyorum. Unutmayın, böyle bir sıkıntılı süreç yaşadık. Karantina döneminden geçtik. Bu sınav aynı zamanda bir psikoloji sınavına dönüştü. Psikolojimizi rahatlatalım. Kendimize olumlu motivasyon verelim. Siz de kendinizi olumlu motive edin. Kendi içinizde, kafanızın içinde düşünüyorsunuz ya. Ne olur olumlu şeyler düşünün, başarılı şeyler düşünün. Ama sınav anında terslik olursa, zorluk olursa, yapamadığın soru çok olursa, moralin bozulursa şunu bil. Maç doksan dakika. İlk on dakika iki tane gol yemiş olabilirsin ama maç doksan dakika, doksanıncı dakikaya kadar üç gol atıp maçı kazanabilirsin. Yani yapamadığın ve çözemediğin sorular başta gelirse telaş yapma. Çünkü mutlaka yanlış yapacağın sorular gelecek zaten. Bunun kaçışı yok. Hiçbirimiz fullemek için sınava girmiyoruz değil mi? <laughs> Tabii ki vardır birkaç kişi ama genel itibariyle biz elimizden gelenin en iyisini yapmak için sınava giriyoruz. Size bu konuda başarılar diliyorum. Bu yolda da başarılar diliyorum. Allah emeğinizi zayi etmesin arkadaşlar. Çalıştığınız karşılığında alacaksınız. Olumlu düşünün. Olumlu düşünme en az artı üç net getirir. Bunu da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Motivasyon videosunda görüşelim.